A bir Capital'den herkese merhaba. Ben A bir Capital Araştırma Uzmanı Duygu Doran. Öncelikle bizi dinleyen, dinleyen dinleyicilerimize hoş geldiniz diyorum ve tabii ki Göksel Bey ve Mustafa Bey sizler de hoş geldiniz. Öncelikle beni duyabiliyor musunuz?
Duyuyoruz. Duygucuğum sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, özledik seninle yayın yapmayı.
Vallahi ben de çok özledim Mustafa Bey. Bomba gibi geldim ama piyasa pek de aslında bugün iyi değil. Hatta bu hafta iyi değil diyelim. Şimdi on altı haftadır yükselen bir Borsa İstanbul vardı. Biz de artık borsadaki renkleri yeşil görmeye alıştık. Bu hafta biraz daha dediğim gibi satıcılı seyir etkili oldu. Hatta sekiz bin puanın da altına gelmiş görünüyoruz. Şu an yedi bin sekiz yüz, e, civarlarında görüyorum Borsa İstanbul'u. Önce Mustafa Bey size sorayım. Borsa hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Yani bu satışlar size devam edecek mi? Bu süreç normal mi ilerliyor? İsterseniz sizden çok kısa bir yorum alalım. Sonra tekrardan Göksel Bey'e dönelim.
Valla bence normal ilerliyor. Ee, şimdi haftalık grafikte baktığımızda sekiz bin dört yüz seviyesindeki bayrak formasyonu, e, hedefine ulaşmış durumda. E, bu tarz piyasanın tepe ve dip noktalarını belirlerken teknik formasyon hedeflerine geldi mi yaklaştı mı diye bakıyoruz. E, burada bir, e, hedef, e, artık, e, varılmış ve test edilmiş. E, bir tane, e, göstergeyi bu şekilde yanımıza koyuyoruz. E, bir beklenti, e, piyasayla ilgili bu rüzgar nereden döner, e, olgusuna baktığımızda, bunu tahmin etmeye çalıştığımızda tabii ki hikayelerle de piyasayı, e, izliyoruz. Yani işte bizim dört bin üç yüz seviyelerinden sekiz bin dört yüz seviyelerine giden on altı haftalık yolculukta, e, hep bir hikaye vardı. İşte seçim vardı, seçimden sonra Mehmet Şimşek vardı, daha sonra Mehmet Şimşek, işte yabancı beklentisi vardı, bankalarla ilgili regülasyonların azaltılması vardı, yabancı yatırımcılarla konuşmalar vardı ve tabii ki Merkez Bankası'nın faiz kararı vardı. Ee, geçen, geçen toplantıda yaptığı sürpriz bir, e, arttırım vardı. Ee, ve bunların bütün bu akımın, yani, e, buradaki trendi oluşturan ana hikayelerin en sonunda da ne vardı? İşte not arttırım beklentisi, görünüm değişikliği beklentisi. En sonunda, e, Fitch'ten de, e, görünüme ilgin değişiklikleri aldıktan sonra pazartesi piyasa artı başlayıp eksi kapattı. Beklenti burada artık bitmiş oldu. Yani bundan sonraki önümüzdeki dönemde yine bu hikayenin devamı, e, aşamasında işte Mehmet Şimşek'in yabancı yatırımcılarla görüşmeleri var. Diğer, e, kredi derecelendirme kurulum, kuruluşlarının e, değerlemeleri var ama artık bunların hepsi fiyatların içinde, bu beklentilerin içinde fiyatlandı e, gözüyle bakıyorum. Dolayısıyla hani hikaye de bitti. Endeksi artık daha yukarıya e, götürecek hikaye de bitti. E, dolayısıyla bu düzeltme çok sağlıklı ve bence normal bir düzeltme. Yani bunun uyarılarını e, meslektaşlarım e, hep e, yayınlarda da izliyorum. Yeterince yaptılar. Evet, çok güzel. Herkes memnun. Halka arzlar çok iyi gidiyor. Piyasa yukarı gidiyor. Herkes para kazanıyor. Ama burada e, insanların açlığının da bir sınırı olması lazım. Çünkü e, aracı kurumlarla konuştuğumuzda aracı kurumlar gırtlağa kadar kredili pozisyonları beslemiş durumdalar. E, ve e, bu kadar çok kredili pozisyonda e, yatırımcı varken, yeni yatırımcı sayısı bu kadar artmışken, yine borsaya talep e, bir e, aşırılık seviyelerine doğru yaklaşmışken, bütün koşullara baktığımızda buradaki düzeltmenin son derece normal ve beklenen olması gerektiğini düşünüyorum. E, sekiz bin seviyesinde Göksel de katılır. Artık yedi bin dokuz yüz elli sekiz bin bandında biz e, yükselen trendi de aşağıya geçmiş olduk. E, Dolayısıyla bir düzeltme başlangıcındayız bence diyebilirim.
Teşekkürler Mustafa Bey. Ben de size katılıyorum ama şimdi önce dinleyicilerimize şunu da hatırlatmak istiyorum Göksel Bey'e dönmeden. Sizin de merak ettiğiniz sorularınız varsa hisse bazlı olabilir, borsanın genel gidişatı hakkında olabilir. Mesaj kısmından bize iletebilirsiniz. Şimdi Göksel Bey, Mustafa Bey aslında çok güzel özetledi. Dedi ki bir hikaye lazım. Artık hikayeler azalıyor. Hikayeleri fiyatladık e, dedi. Ve size de şunu sormak istiyorum. Peki e, Borsa İstanbul'daki düşüşler nereye kadar gelebilir veya bir tepki hareketi olduğunda biz hangi dirençleri veya destekleri takip etmeliyiz? İsterseniz sizden daha teknik seviyeleri alalım Göksel Bey.
Hemen başlayayım. Mustafa zaten e, geçmişi gayet net özetledi. Hani belli bir e, beklentiyle sekiz bin dört yüzlere gelen bir endeks vardı. Ancak e, son dördüncü gün bugün itibariyle satış baskısının arttığını gördük. Dün yaşanan satışlarla beraber ki yani ayın hangi tarihte söyleyelim. Şimdi on iki Eylül tarihi itibariyle tam trend desteğinden kapanan bir endeks vardı. Dün desteğin altında bir kapanış, bugün de e, yirmi iki günlüğe kadar sarkan bir endeks söz konusu. Burada e, yani teknik olarak şöyle söyleyeyim. Trend çizgisini üçüncü defa vurduktan sonra genelde bir yukarı sınırlı da olsa bir tepki olasılığı her zaman vardı ama bu son düşüşte direkt üçte bu işi bitirdiler diyebilirim. Kısa vade bir düzeltme eğilimi artık yedi bin dokuz yüzün de altında bir fiyatlama ki yedi bin dokuz yüz de geçtiğimiz haftalarda direnç olarak takip etmiştik hatırlarsanız. yedi bin dokuz yüzün altında bir fiyatlamayı gördüğümüz sürece endeksteki düşüş eğiliminin ilk etapta Fibo düzeltme seviyelerinin de geçtiği yedi bin dört yüz seksen yedi bin dört yüz bandına kadar sürme ihtimali güçlü buluyorum ki ya Ağustos ayı ortasında Yani hemen hemen on Ağustos'ta son hareketin başladığı yer olan yirmi beş Ağustos'a kadarki süreci hatırlarsak yedi bin dört yüzü destek olarak dört kere test eden bir endeks vardı. Bu durumda da hani mevcut teknik görünüm bize bir ilk etapta yani yedi bin dokuz yüzün altında bir e, kapanışla beraber ki görüntü onun altında seyrin devam edebileceğini gösteriyor. İlk etapta bir yedi bin dört yüzlerde e, bir denge arayışı olur mu? Ona bakacağız. Mevcutta buralara kadar geri çekilmelerle tepki hareketleri görebiliriz. Yani çok doğaldır. sekiz bin dört yüz, yedi bin dört yüz on bin puanlık ciddi bir marj aşağı doğru kısa vade açısından. Buralara geldiğinde tepki denemeleri e, görülebilir. Orta vadede belki yükseliş potansiyeli haline korunuyor ama son güçlü yükselişin de düzeltmesini yedi bin dört yüzlere kadarki süreçte e, tamamlayabiliriz. Sonrasındaki gündem maddelerine bakarak yedi bin dört yüz kırılır mı kırılmaz mı ona da e, o zaman karar vereceğiz diyebilirim.
Göksel Beyciğim teşekkür ediyorum. Şimdi sorularımıza geçmeden önce şunu da sormak istiyorum. Biliyorsunuz dün akşam saatleri ve sabaha karşı diyelim bir yeni bir karar alınmıştı. Özellikle bankada bilgilendiren bir haberde. E, K K M'deki zorunlu karşılık oranları üç ve altı aylık olanlarda yüzde on beşten yüzde yirmi beşe çıkartılmıştı. Şimdi biraz da aslında bunların özellikle kamu bankaları üzerine bir sorun yaratacağını düşünüyoruz ama e, bu nedenden dolayı biraz bankacılık endeksini de konuşalım istiyorum. Şu an baktığımda bankacılık endeksinde yüzde iki nokta seksen civarında bir negatif seyir var. Hani Borsa İstanbul'un hemen hemen aynı gidiyor e, düşüşleri diyelim ama isterseniz Mustafa Bey sizden başlayalım. Yani bankacılık endeksi olarak neler düşünüyoruz? Son dönemlerde bankacılık endeksi yükselişiyle ön plana çıkmıştı. E, gerek Merkez Bankası'nın alınan kararlar, Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan gelen yeni açıklamalarla beraber bankacılık sektörünü çok hareketli görüyoruz. Yani bir konsolidasyon süreci yaşanmıyor bankacılık endeksi. Ya çok yukarı çıkıyor ya birden aşağı geliyor bu bankacılık endeksi. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi X-Bank endeksi grafiğine bakmam lazım. Ama diğer bankalarda da e, bir geri çekilme olduğunu gördük. Ama ben şunu düşünüyorum, bankacılık sektörü e, özelinde, yani burada da e, konsolidasyon sürecine bence daha var. sekiz bin dört yüz otuz dörtten aşağıda yedi bin üç yüz altmış seviyelerine doğru bir geri çekilme olmuş. E, buradaki geri çekilme yani altı bin beş yüz seviyelerine kadar gidebilecek teknik bir müsaitlik var. yedi bin üç yüz yetmiş sekiz önemli bir destek seviyesi. Bu destek seviyesinin altında geri çekilmelerde sırasıyla yedi bin, onun altında da altı bin beş yüz seviyeleri destek olarak gözüküyor. Yani ben burada artık Fibonacci düzeltme seviyelerini çizebileceğimizi düşünüyorum. Yani bu düzeltme hareketine yavaş yavaş girdik gibi. Burada yirmi üç nokta altı dediğim yedi bin üç yüz seviyesi önemli destek. Onun altında otuz sekiz nokta iki, altı bin dört yüz kırk dört seviyesi, işte altı bin beş yüz dedik, oraları da çok yakın.
ve yükselen trend burada, e, yani dip seviyesinden çektiğim yükselen trendde bugün itibarıyla aşağıya geçilmiş olacak. Yani tam o sınırdayız şu anda X-Bank endeksinde. E, dolayısıyla o yükselen trend ve Fibonacci yirmi üç nokta altı aşağıya geçilmiş olduğunda, ki bu noktalar birleşmiş aynı noktada. E, bu seviyemizde X-Bank için yedi bin üç yüz yirmi seviyesi. E, bu seviye aşağıya geçildiğinde aşağıda altı bin altı yüz seviyelere doğru geri çekilecek teknik bir alan mevcut olacak. E, dolayısıyla yani buradaki çekilmeler, geri çekilmeler X-Bank endeksinde alım fırsatı olarak değerlendirilmesi lazım diye düşünüyorum. E, çünkü e, önümüzdeki dönemde, özellikle bu düzeltmeden sonraki dönemde e, bankacılık trade'i bence önemli olacak. Yani özellikle kısa vade trade edenler, e, X-Bank endeksini trade edenler ve etmeyenler şeklinde, edemeyenler şeklinde e, bence bir ayrım olacağını düşünüyorum. O yüzden bu sektöre e, birinci e, anlamda, daha doğrusu ek anlamında, portföylere ek anlamında mutlaka bir hisse senedinin uygun yerlerden alınıp konulması gerektiğini düşünüyorum.
Teşekkürler Mustafa Bey. Şimdi bir dinleyicimize Yapı Kredi'yi sormuş siz bankalara yorumlarken. İsterseniz sizden çok kısa bir Yapı Kredi yorumu da alalım teknik anlamda.
Ya Yapı Kredi diğer bankalara göre e, grafiği e, güçlü duran bankalardandı. E, ve yükselen trendle buluştuğu nokta aşağıda e, on beş elli seviyelerini gösteriyor. E, kısa vadede e, kısa vade yükselen trendi e, işte yaklaşık olarak on altı otuz seviyelerinde aşağıya geçti. E, buradaki on beş elli seviyesinin kuvvetli bir destek olarak çalışmasını bekleriz. on beş kırk beş seviyesi, on beş kırk beş on beş elli seviyesi. Buralardan yatırımcılar bir parça alım deneyebilir ama stopları burada işte on beş seviyesi gibi kısa tutmaları gerektiğini düşünüyorum. Kaldı ki bu on beş kırk beş seviyesinin altındaki geri çekilmeler de aşağıda işte on dört kırk, on dört bandına doğru bu geri çekilmenin de devamı gelebilir. Ama beğendiğim grafiklerden de özellikle bu on, on beş, on beş elli bandında tutunmayı başarır, tekrar yükselen trendin içerisine girebilirse e, X, Yapı Kredi e, bence burada yine alım fırsatı e, verir. Bu alım fırsatı da önümüzdeki dönemde, yani piyasadaki düzeltmeden sonraki dönemde e, iyi bir e, kaynak sağlayabilir diye düşünüyorum.
Teşekkürler Mustafa Bey. Şimdi Göksel Bey'e size dönüyorum çünkü dinleyicilerimizden sorular gelmeye devam ediyor. Ee, Sasa merak edilmiş. İsterseniz sizden de Sasa'nın teknik yorumunu rica edelim.
Hemen bakalım.
Göksel Bey.
Geliyor mu sesim?
Evet, duyuyoruz Göksel Bey.
Heh, pardon, ses gelmiyor diye düşündüm. Şimdi hemen Sasa'ya bakalım.
Şu an gelmiyor ama sesiniz Göksel Bey. Göksel Bey, beni duyabiliyor musunuz? Sesinizi duyamıyoruz şu an.
Evet, ses, ses gitti Göksel Bey'in. O zaman Sasa'ya ben devam edeyim burada.
Evet Mustafa Bey, sizden devam edelim. Sasa'yı çok kısa yorumlayalım isterseniz.
Ee, Sasa son bilançolarla beraber e, biraz zarar getirmiş olduğunu gördük. E, tabii ki te- temel anlamda e, buradaki e, zararların nereden geldiğini e, şöyle çok kısa bir şekilde özetleyelim. E, Sasa gibi şirketlerde e, yeniden değerleme öyle her sene yapılmıyor. üç dört senede bir yapılıyor. İşte bir makine e, aldığında, e, dolar, yabancı para cinsinden borç aldığında yabancı para cinsinin borcu bilançolara o günkü kurla hesaplanıp yazılıyor. Fakat almış oldukları makine, e, işte teçhizat, e, arsa, e, bunların değerlemesi o bilanço döneminde yapılmıyor. İşte iki sene önce almış olduğu arazi e, bugün neredeyse belki e, iki katına, e, belki yüzde elli, yüzde yetmiş daha değerli oldu e, en az ihtimalle. E, dolayısıyla e, bu tarz değer artışını bilançolarına dönemsel olarak uzun vadeli dönemlerde üç dört yılda bir yansıtıyor. Yeniden değerlemeye gidiyor. Dolayısıyla bu arada kalan zamanda da bilançolarında zarar gözüküyor. E, yani zararın, gözükmüş olan zararın temel kaynağının bu olduğunu düşünüyorum ama çok detaylı incelemediğini de e, söyleyebilirim. Bunu bir tahmin olarak e, açıklayabilirim. E, böylece e, yanıltıcı da e, olmamış olurum.
Mustafa Bey, aslında e, sözünüzü kesiyorum ama Sasa'da daha çok e, şey var, yani yeniden değerlemeden daha çok ertelenmiş vergi gelirinin olduğunu görüyoruz.
Evet.
Bu da aslında yatırım sürecinde olan bir şirket olduğu için oluyor. Dediğiniz gibi aslında bir makine alıyor da veya bu konuda bir e, devlet tarafından bir e, ödeme alıyor diyelim. Bunları bilançosuna geçirmek durumunda kaldığından dolayı aslında olan bir süreç.
Evet.
Yatırım şirketlerine genelde görüyoruz. Sasa'da bu çok fazla olduğu için e, Sasa'nın tabii ki zarar yazması, gelmediği dönemlerde, az geldiği dönemlerde Sasa'nın zarar yazması neden oluyor. Tabii ki ertelenmiş vergiyle beraber siz dediğiniz gibi yeniden değerleme oranları da bilançolara dikkat edilmesi gereken bir durum. Şimdi sizi dinleyebiliriz teknik anlamda.
Teşekkürler. Ee, tabii burada yatırımcının gerçekten operasyonel anlamda karlı olup olmadığını ayırarak bakması gerektiğini düşünüyorum. Sasa yatırımcıları da e, bunu bilir, bakar diye düşünüyorum. Şimdi elli bir elli seviyesinin altında e, ana işlem bandı elli bir elli, aşağıda otuz sekizli seviyeler. Yani e, yatay bant aralıklarına, trend kanallarında hep gene, geniş bir işlem bandına bakarız. Bu işlem bandının sınırlarının geçilmesi e, bize yön hakkında biraz bilgi verir. Genel anlamda teknik baktığımızda burada da elli bir ellinin altında gördüğümüz işlem bandı elli bir elli ile otuz sekiz. E, dolayısıyla elli birin elli bir ellinin altında otuz sekizli seviyelere geri çekilme riski ve potansiyeli var. E, bu elli bir elli seviyesinin üzerine çıkmadan işlem bandı bizde e, aynı şekilde kalmaya devam edecek. O yüzden buradaki geri çekilmeler biraz daha devam edebilir. Yani kırk sekiz otuzlarda e, bir e, tam olarak söyleyeyim arkadaşlar, yanıltıcı olmamak kaydıyla kırk sekiz otuzlarda bir desteği var ama yani bu destek e, aşağıya geçilecek gibi duruyor. Çünkü satıcı tarafı biraz istekli gözüküyor şu anda tahtada. E, o yüzden aşağıda e, bu kırk iki kırk üç onun altında otuz dokuzlu seviyelere doğru bir geri çekilmenin devamı gelebilir. Yani Sasa bence grafik olarak e, bu yüz seksenlerden sonraki konsolidasyon dönemini biraz daha uzun tutabilir. Ama e, ana destek ve dirençlerin kırılımında e, teknik anlamda e, iyi çalışıyor. O yüzden e, orta e, yani uzun vadeli tutanlar e, bu ana hatlarda e, tuttukları isimlerin belli bir kısmıyla hareket edip e, maliyet avantajını yakalayabilirler. E, trader olan arkadaşlarım ise e, bu tarz kırılımlarda e, kırılım yönünde e, pozisyon alabilirler. Buna Sasa çok fırsat veriyor. Bence bir süre daha bu yatay bantta fırsat verecek diye düşünüyorum. E, önemli olan burada seviye takibini iyi yapmak.
Teşekkürler Mustafa Bey. Göksel Bey, bizi duyabiliyor musunuz veya konuşabiliyor musunuz? Göksel Bey galiba hala şu an mikrofonda problem var. Göksel Bey. Evet. Mustafa Bey, size devam edeceğiz maalesef.
Tamam, edelim.
Göksel Bey'in büyük ihtimal mikrofonda problem var. Şimdi Ereğli sorulmuş. Ereğli'den de kırk sekiz seviyesine başlayan bir geri çekilme vardı. Özellikle e, ikinci çeyrek bilançosunun üzeri, yani bilançosunun zaten kötü geleceğini biliyorduk. Yani zarar açıklayacağını biliyorduk. Beklenilenlerden daha e, farklı bir bilanço açıklamıştı Ereğli. Fakat bilanço açıklandıktan sonra üzerindeki baskı da biraz daha azalmıştı. Yukarı yönlü hareketlerine başlamıştı. Bir dinleyicimiz Ereğli sormuş. İsterseniz Ereğli'ye teknik anlamda bir değerlendirme yapalım Mustafa Bey.
Tamam, Ereğli üçleme diyoruz artık buna, değil mi son dönemde? Ereğli, Petkim, Kardemir üçlemesi.
<laughs> Evet.
Bu üçlemeden Ereğli'ye bir bakalım. Ee, Ereğli kırk beş kırk iki seviyesi, e, bu seviyeler bizim için önemli seviyelerdi. E, bu seviyelerin altında olduğunu görüyorum. Yani kırk beş seviyesinin altına gelmiş. E, burada yükselen trendimi de e, dün itibariyle, yani bugün itibariyle geçtiğini, dün test yapmış, burada kapatmış en düşüğünde. E, bu kırk üç doksan seviyesinin altında e, yükselen trendim de ana trendim de aşağıya geçilmiş durumda. E, bugün kolay kolay orayı tekrar yukarı geçeceğini düşünmüyorum. Burada satış bence aşağı yönlü şu anda devam edecektir e, diye bir e, görüntü var. İhtimaller aşağı yönü biraz daha ağır bastırıyor. E, arada e, bu kırk iki seviyesi desteği e, burada tutmazsa aşağıda artık kırklı seviyelere doğru geri çekilmenin devamı gelebilir. Yani burada geniş bir marjdan bahsediyoruz aslında. Yani kırk dokuzdan aşağıda kırklara kadar e, iyi bir gerileme. E, dolayısıyla yani piyasayı yakından takip edip e, biraz önce söylediğimiz e, bilgiler ışığında bir kısmını realize eden e, yatırımcılar e, bunları tekrar aşağıdan yerine koyma gibi e, bir ayrıcalığa sahip olacaklar. E, o yüzden piyasaları ana kırılımlarıyla, ana hatlarıyla izlemek önemli diye düşünüyorum. Ereğli'de takip edeceğim seviye yukarıda e, kırk dört seviyesi yukarıya geçilmeden e, bence yeniden alım aktivitesi e, biraz daha yerini satış baskısına bırakabilir. Aşağıda destek seviyeleri, yani alıcıların tekrar aktif olacağı seviye, en yakın desteği işte kırk iki, kırk ikinin altında ise kırklı seviyeler olarak görüyorum Ereğli'de.
Teşekkürler Mustafa Bey. Göksel Bey, tekrardan hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Duygu. Ses geliyor değil mi bu sefer?
Geliyor.
Evet, çok net şekilde duyabiliyoruz sizi Göksel Bey.
Tamam. Tek.
Sizi hemen yayınımıza almışken tabii ki sorularımızı yöneltelim. Çünkü dinleyicilerimizden e, çok merak eden hisselerimiz var. Hemen bir tanesini size soruyorum. E, Çimsa bakar mısınız diye sormuşlar. Son dönemlerde çimento sektörü aslında pozitif ayrışmıştı endekse göre. Bir çimento sektöründen Çimsa'yı yorumlayalım isterseniz.
Çimsa'ya bakalım hemen. Şimdi Çimsa'da son iki gündür piyasaya paralelinde bir satış var ama ana trend hareketinde bir değişim var mı? Şimdi kısa vadeli trend desteği bugün itibariyle test ediliyor. İndikatörlere baktığımızda da doğal olarak endeksin paralelinde kısa vadeli indikatörlerin tamamında bir aşağı yönlü hareketlenme var. Bugün itibariyle kısa vadeli bir strateji açısından iki yüz kırk sekiz nokta altmış seviyesinin altında bir kapanış burada son yükselişin bozulması anlamına gelecektir. Bu nedenle e, kısa vadede, yani orta ve uzun vadede hisseyi taşıyan yatırımcı açısından değil ama kısa vadede taşıyanlar açısından iki yüz kırk sekiz seviyesinin altındaki fiyatlamalarda daha temkinli kalınmasını öneririm. Burada ilk etapta nereye geri çekilir dersek iki yüz yirmi burada alt destek noktası olarak hemen hemen bir yüzde onluk marj demek aşağı doğru e, potansiyel olarak mümkün görünüyor. Bu nedenle iki yüz kırk sekiz ve altındaki fiyatlarda pozisyonları azaltmanın veya kademeli olarak satış stratejisi izlenerek e, bahsettim. iki yüz yirmi seviyelerinde yeni denge arayışı olur mu? Onu beklemenin faydalı olacak kanaatindeyim. Yani piyasadaki bir bozulmanın e, belki büyük bir kırılma değil ama olması gereken doğal e, geri çekilmelerle beraber bu hissede de satış baskısı bir miktar devam edebilir. Bu nedenle iki yüz kırk sekiz seviyesinin altındaki fiyatlamaları daha temkinli kalınması gerektiğini kanaatindeyim.
Teşekkürler Göksel Bey. Hemen sizden devam edelim o zaman. E, Koza ile devam edelim.
Koza A L hangisi?
Koza A. Koza A.
Tamam, hemen ona da bakalım.
Burada da dördüncü günü olan bir satış baskısı var. Ee, kısa vade açısından bir önceki zirveyi destek noktası olarak takip edilmesini öneririm. Burada da altmış beş nokta kırk beş seviyesi, yani bahsettiğim destek noktasının geçtiği yer. Bu seviyeleri bugün itibariyle test ettik zaten. Dün hemen hemen bir kademe altında bir kapanış vardı. Bugün yaşanan volatiliteyle beraber bahsettiğim desteğin altında çok fazla uzaklaşılmıyor. Bu da bir nebze, nebze hani pozitif bakmamıza neden oluyor. Son geri çekilmenin, son dört günlük yaşanan geri çekilmenin tepki hareketleri açısından ancak e, altmış dört nokta kırk beş seviyesinin altında yaşanacak bir kapanış burada bozulmayı bir miktar daha arttırabilir. Bu nedenle de özellikle kapanış itibariyle e, bahsettiğim desteğin altındaki bir fiyatlama bizi daha aşağı çekebilir. Bu nedenle de altmış beş nokta kırk beşin altında e, pozisyonlar azaltılabilir. İlk etapta altmış bir seviyeleri veya belki daha aşağıda elli beş nokta elli seviyeleri alt destek noktaları olarak e, yeni denge arayışının bekleneceği seviyeler olarak karşımıza çıkar. E, yani şu andaki teknik görünüm çok da böyle negatif olmasa da bahsettiğim destek olan altmış beş nokta kırk beşi e, şu birkaç günlük süreçte yakından izlenmesini öneririm.
Teşekkürler Göksel Bey. Şimdi bir dinleyicimizden farklı bir soru gelmiş ama ben kendimce, yani kendi fikrimce yorumlamaya çalışacağım. Mustafa Bey, Göksel Bey, sizin de fikirleriniz veya eklemek istediğiniz bir şey varsa ekleyebilirsiniz. Ee, şimdi bir dinleyicimiz factoring hisseleri hakkındaki yorumlarımızı merak etmiş. Öncelikle özellikle ikinci çeyrek bilançolarında factoring firmalarının oldukça pozitif ayrıştığını gördük. Karlılıklarını artırdıklarını gördük. Tabii ki bundaki en büyük etken aslında son dönemlerde Merkez Bankası'nın veya işte, e, bankacılık sektöründe alınan yeni kararlar. İşte biliyorsunuz son dönemde özellikle kredi tarafında sıkılaşmanın, e, yani vur, sıkılaşmalar iyice vurgulanmaya başlanmıştı. Böyle durumlarda firmalar tabii ki finansman bulabilmek için alternatif yollara başvuruyorlar. En önemli alternatif tabii ki e, ticari firmalarda burada factoringleri öne çıkartıyor. Bundan dolayı bence önümüzdeki dönemlerde de factoring firmaları karlılık anlamında iyi şeyler yapabilir diye düşünüyorum. Ee, sizin eklemek istediğiniz bir şey yoksa isterseniz bir factoring firması teknik anlamda değerlendirelim Mustafa Bey. İsterseniz bir lider factoring teknik e, durumlarına bakalım. Mustafa Bey, beni duyabiliyor musunuz? Göksel Bey, o zaman size devam edelim.
Tamam. Benden
Bugün mikrofonlarda bir problem.
Ben lideri açtım açtım lideri açtım.
Heh, tamam, dinliyorum.
tamam.
<laughs> Tamam. Ee, şimdi lider factoring'de e, burada yüz otuz altı kırk seviyelerine e, doğru bir geri çekilme olduğunu görüyoruz. Burada ters bir çanak oluşturmuş. Bu destek noktası önemli bir destek noktası. Yani bunu yüz otuz beş seviyelerine kadar çekebilirim. E, fakat yüz otuz beş seviyesinin altında geri çekilmeler burada hız kazanabilir. Yani bu e, hisse yatırımcısı olsam yüz otuz beş seviyesini önemli yakından takip ederim. Buraya kadar hızlı bir geri çekilme olduğunu görüyoruz. yüz kırk üç elli seviyelerinin üstünde e, yeniden e, bu yüz elli ve yüz elli üstündeki banda doğru bir çıkma gayreti içinde olabilir ama e, bu yüz elli yüz elli bir bandını yukarıya geçmiş olması lazım. yüz elli bir bandının altında kaldıkça satış baskısı bence devam eder. Özellikle yüz otuz beşin altında ise, yani yukarıda direnç olarak, önemli direnç olarak yüz ellinin altını çizebiliriz. Aşağıda ise yüz otuz beşin altını çizelim. yüz otuz beşin altında geri çekilmelerde e, bu ise yüz yirmi iki seviyelerine doğru bir e, kendisine geri çekilecek teknik bir alan yaratabilir. E, zirve seviyelerinden yüz altmış sekiz seviyelerinden yüz otuz sekiz seviyelerine doğru e, hızlı bir geri çekilme yaşamış. E, dolayısıyla e, buradaki destek ve direnç seviyelerinde e, kendi stoplarınızı ve realize e, pozisyonlarınızı realize etmek için bir strateji oluşturabilirsiniz. Yani bu lider özelinde değil ama piyasa özelinde söyleyeyim. Şimdi endekste bir düzeltmeden bahsediyoruz. İşte iki bin dört yüz küsürlü düz hesap diyelim iki bin beş yüzlü seviyeleri konuştuk. Ee, Göksel Bey e, söyledi. Bu seviyelerin altında e, altı bin sekiz yüzlü seviyeler var. E, düzeltmelerde evet piyasaya güveniyoruz ama neyin nerede duracağı belli olmuyor arkadaşlar. Arkasından bir haber çıkıyor. E, bir şekilde o düzeltmeye bir hız kazandırabiliyor. E, bu tarz ana trend kırılımlarının altında e, endeks işte yüzde on, yüzde on beş kadar gerilerken işte ne dedik, sekiz bin sekiz yüzden başlayan gerilemede yedi bin beş yüze geldiğinde bin üç yüz puan gerilemiş olacak zaten. E, bin üç yüz puanda yaklaşık olarak yüzde on küsür, yüzde on on beş aralığında bir geri çekilmeye e, tekabül ediyor. Ee, ama burada endeks yan hisselerde yüzde otuzlar, kırklar, yüzde elli Fibonacci seviyelerine doğru geri çekilme devam edebilir. Yani piyasanın çok kredide olduğunu unutmayın. Alın e, sert gerilemelerde tahtaların altının boşalacağını unutmayın. E, dolayısıyla burada endeksteki e, fiyatlamaların takibi bence yine önemli olacaktır. Sadece lider özelinde değil, biraz da e, genelde konuşmuş oldum böylece. O yüzden e, düzeltme e, seviyelerine, e, piyasanın hareketine biraz daha e, dikkatle bakmak lazım şu dönemde.
Ben de araya gireyim.
Çok teşekkürler Mustafa Bey. Tabii buyurun Göksel Bey, siz dinliyorum.
Duygu, ben de Mustafa'yı destekleyecek, desteklemek amaçlı araya gireyim. Şimdi piyasa iyiyken herkes iyi ama kötüyken unutmaması gereken bir durum var. Kredili pozisyonların e, stoplarını çalıştıracağı bir dönem gelebilir ki bu iki günde yaşanan satış sonrasında eğer bunun devam etmesi durumunda yatırımcıların da artık yüzde otuz beş teminat oranlarının altına inmeye başlaması burada domino taşı etkisi yaratabilir. Bunun en büyük yansıması zaten küçük kağıtlarda, yani derinliği olmayan hisselerde görüyoruz. Bugün e, birçok kağıtta devre kesebiliyor çok rahatlıkla. Önümüzdeki süreç açısından da özellikle bu tip hisseleri taşıyan, derinliği daha sığ olan tahtalar açısından E, yatırımcıların temkinli kalmasını öneririm. Yani bu piyasa bitmiyor. E, her zaman hissede kalmak da çok e, doğru bir şey midir? O da tartışılır ama kısa vadeli genelde yerli yatırımcının stratejisi olduğu için özellikle bu tip kağıtlarda biraz daha temkinli kalınmasını öneririm. E, kredi pozisyonuna kapatılmasına yönelik bir fiyat hareketi devam etmesi durumunda burada geri çekilme en azından bu tip kağıtlarda endekste olmasa da daha hızlı bir şekilde daha sert görebiliriz.
Ya çok çok güzel bir detaya değindin Göksel.
Teşekkürler.
Gerçekten o düşüşlerde işte, e, ilk önce o düşüşlerin üçüncü gününde yoğunlaşıyor değil mi? Üçüncü gününde krediye sıkışanlar ya para getirecek T artı ikide, e, ya da, e, satış yapacaklar.
Evet.
Genelde üçüncü gün geliyor. Dördüncü güne, beşinci güne sarkarsa zaten getirilen paralar da belli bir yerde yetmemeye başlıyor. İşte o piyasada domino etkisi yaratan güzel bir ayrıntı. Sen de dile getirmiş oldun. Ee, teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi yayınımızın sonuna geldik ama bakıyorum çok fazla hisse sorusu var. Ama pazartesi günü zaten Mustafa Bey'le beraber tekrardan teknik haftanın hisselerini konuşmak için tekrardan bir yayın yapacağız saat üçte. YouTube ve Twitter üzerinden yayınlanıyor olacak. Bizi takip ederseniz sorularınızı isterseniz orada yanıtlamaya çalışalım. Çünkü bugün maalesef süremizin sonuna geliyoruz. Göksel Bey, Mustafa Bey çok teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın.
Hoşçakalın, bol kazançlı günler olsun.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.